Anası sikilmesi gereken çok kişi var.
Mama, oh, I swear I will try
Çukurunu esip pusuya sana hazırlayan.
Mama, yes, I'm scared. What if I die?
İşte sen o pusuyu geçiyorsun, her şeyi kurtarıyorsun. Hiçbir şey yokmuş gibi. Yarın gelip sana sarılıp bir de böyle sırtını okşuyor böyle. Hani hep taşıdım, hiç çaktırmadım. Sonradan hiçbir şey yokmuş gibi hayat devam etti. Ama hep böyle karşı taraf hep anladı ki la babaymış harbiden diye. O hissi de alıyorum. Hani ona da hissettiriyorum aldığımı o hissi, orospu olduğunu. Ama bundan sonra anladım ki orospu taşımamak lazım, anlıyor musun? Belirli bir noktaya geldik artık. Orospuların hepsi gitmeli.
Yes, I am afraid.
Ben bugünden sonra karar verdim. Kesinlikle kibar bir duvar öreceğim etrafıma. Hani birinci duvar kibar, ikinci sert, üçüncü asker dolu duvar, böyle üç duvardan oluşacak.
All is new.